Kanal elli dört ekranlarından herkese merhaba. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, yeni eğitim öğretim yılı öncesinde rektörlük toplantı salonunda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, yeni eğitim öğretim yılı öncesinde rektörlük toplantı salonunda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplantıya İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Aytekin İşman ve rektör yardımcıları da katıldı. Üniversite olarak neler yaptıklarını ve neler yapmayı planladıklarını anlatan Profesör Doktor Elmas, amaçlarının Sakarya Üniversitesi'ni dünyanın en önemli beş yüz üniversitesi arasına sokmak olduğunu söyledi.
Üç tane temel şey yapar dünyada üniversiteler. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Bir tanesi eğitim öğretim. Eğitim öğretimde üniversite olarak e, üç dört senedir çok yoğun yaptığımız bir husus var. Yani bizim hedefimiz şu, çok bunu kısa geçmek istiyorum. Yani biz e, bu dünyadaki üniversitelerle de görüşüyoruz. Dünyadaki üniversitedeki yapılanlarla bunu paylaşıyoruz. Üniversitemizin tüm eğitim programlarının dünyadaki herhangi bir yükseköğretim kuruluyla, herhangi bir kalite kuruluşuyla, herhangi bir akreditasyon kuruluşuyla akredite olabilecek hale getiriyoruz. Yani en önemli eğitimdeki hedefimiz bu. Bunun için sistemlerimizi kurduk. Hatta birazdan kısaca ondan da bahsedeceğim. Yani Türkiye'ye de bu model olacak sistemler. Bu sistemi çalıştırıp içini doldurduğumuzda bununla ilgili önemli başarı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Tabii üniversitemizde yetmiş bini aşkın öğrenci kitlesi var. Bu kitleyi sağlıklı ve bu hedef doğrultusunda eğitebilmek için e, çok iddialı da bir bilişim altyapısı da kurduk. Bunun içini doldurarak bu amacımıza ulaşacağımıza inanıyoruz. Yani biz gelen öğrencilere hem bilgi beceri kazandırmak hem de üniversitemiz içinde her türlü etkinliklerle dünyaya açık bireyler olarak yetiştirmek istiyoruz. Yani eğitimdeki temel hedefimiz bu. Bu konuda da çok önemli mesafeler aldık. Örnek olduğumuz işler var. Bunlardan yani soru olunca paylaşırız. Eğitimle ilgili dünyada aslında e, üniversiteyle ilgili öne çıkan kavramlar var. Artık üniversiteler şunu istiyor dünyada. Onu meydana getiren akademisyenlerin performansı, bölümlerin performansı, üniversitenin performansı açık olarak bilinsin. Yani bilinsin ki bu kıyaslanabilsin. Bizim bir akademimiz Türkiye'de nerede, dünyada nerede yeri? Bir bölümümüz Türkiye'de nerede, dünyada nerede yeri? Bir üniversitemiz Türkiye'de yeri nerede, dünyada yeri nerede? Bu çok e, şu anda önde olan kavramlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı ve AK Parti Sakarya Milletvekili Ayhan Sefer Üstün, Suriye konusunda Rusya'nın önerisini insanlığa ihanet olacağını söyledi. Suriye'de yaşanan katliamın tartışmaları her geçen gün artarak devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı Ayhan Sefer Üstün yaptığı açıklamada Rusya'nın önerisi üzerinde yalnızca kimyasal silahların teslim edilmesi görüşünde mutabakat sağlanması halinde bunun insanlığa ihanet olacağını savundu. Bu yaklaşımın çok bencilce olduğunu dikkati çeken Üstün, Batı her olayda olduğu gibi burada da kendi çıkarlarını düşünüyor. Burada İsrail'e herhangi bir zarar gelmesi engellenmek isteniyor. Rusya'nın önerdiği ve Batı ülkelerinin de sıcak baktığı bu yaklaşıma göre çocukların öldürülmesine devam edilecek. Böyle bir durum var dedi. Üstün Suriye'de yaşanan katliam dolayısıyla tüm ülkelerden insani bir yaklaşım beklediklerini ancak bunun gerçekleşmediğini savundu. Rejimin saldırılarında çocuk ve kadınların da öldüğünü işaret eden Üstün, milyonlarca insan topraklarından göç etmek zorunda kaldı. Bu dram için yapılan öneri insanların gaz dışında diğer silahlarla öldürülmeyi onaylamak anlamına geliyor. Suriye'de insanların hangi silahla öldüğünü değil, ölen çocuklara bakılmalı. Batı bu yaklaşımından vazgeçmeli diye konuştu. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu Yenigün Mahallesi sakinleriyle bir araya gelerek büyükşehir çalışmalarını mahalle sakinlerine anlattı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu Yenigün Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Yenigün Mahalle sakinleri tarafından kendisine yöneltilen soruları yanıtlayan, şehir genelinde hayata geçirilen ve devam eden çalışmalar hakkında bilgi veren Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Sakarya hızlı bir büyüme içerisinde Erenler Köprüsü ile Eski Sakarya Köprüsü arasını rekreasyon alanı olarak ilan ettik. H E S'in bulunduğu yüz yirmi bin metrekarelik alanda Sakarya Park projesi başlattık. Projeyi etap etap uygulayacağız. İlk etabı ihale ettik. Şu anda alanda çok hızlı bir çalışma var. Sakarya'da birçok değişime imza attıklarını belirterek hemşerilerimize hizmet etmek için çalışıyoruz. Hamdolsun Sakarya'da birçok değişime imza attık dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yüksel Büyükakten düzenlediği basın toplantısında C H P Türkiye'nin umudu olduğunu söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yüksel Büyükakten her hafta düzenlediği basın toplantısını bu haftada gerçekleştirdi. Büyükakten'in gündeminde ülke ve il genelinde yer alan sorunlar yer aldı. C H P İl Başkanı Büyükakten sözlerine C H P doksan yıl önce Türkiye'nin umudu idi. Bugün de doksan yıllık çınarlarımız ve filizlerimiz ile Türkiye'nin umuduyuz diyerek başladı. Ardından Suriye'ye A B D askerlerin postalı değmeyecek diye Obama'ya illa Suriye'ye müdahale edelim, biz her türlü ortaklığa hazırız diyen A K P hükümetini uyarıyoruz. Savaşa hayır. Tüm Sakaryalıları barış konusunda duyarlı olmaya çağırıyoruz dedi. İl Başkanı Büyükakten ayrıca A K P hükümetini uyarıyoruz. Şehirde evleri dolaştırmak yerine Memnuniye, Sapanca'da Tarikatların toplayıp sözde din eğitimi verdikleri çocukları onların ellerinden kurtarın. Din eğitimini siz verin. İnsanlar A K P'den kurtulmak istiyor. Halkın derdi C H P ile M H P birleşsin değil. Ada suyu göreve çağırıyoruz. Gölü birinci derecede kirleten otobandaki lastik tozlarıdır. Otobandan geçiş ücreti alanları mahkemeye verin. Para almayı bildikleri gibi bir damla bile lastik tozunun göle akmasını önleyecek olan kuzey ve güney kolektörlerinin yapım masraflarını ödesinler. Sayı öğrencilerini ücretsiz taşıyın. Üniversite açılmadan ulaşım planlarınızı yapın. Sadece şehir içi ulaşımı değil, yaklaşık yirmi bin öğrenci Adapazarı İstanbul trenini kullanıyordu. Biri çıktı, tren seferler kalktı dedi. Şimdi de birileri de ne zaman başlayacağını tüm Sakaryalılara ve öğrencilere açıklamaya davet ediyoruz dedi. Adaşen Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Şen, SsangYong markasının can güvenliğini standart olarak sunan, geleceği çok parlak bir marka olduğunu hatırlattı. on beş yıldır şehrimizde otomotiv sektöründe faaliyet gösteren, altı yıldır Kore'den ithal edilen SsangYong marka araçların Sakarya Kocaeli bayiliğini yapan Adaşen Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Şen, şu anda otomatik çift kabinlerde yüzde elli ila beş yıldır pazar lideri olan Korando Sport sınıfının en ekonomik, en güvenli ve şimdilik Türkiye'de üçüncü sırada olan Rexton iki bin C C olup bin altı yüz C C araç fiyatıyla sunulan ve sınıfının yakıt tüketiminde lider olan Korando ve yedi koltuklu S U V sınıfında yetmiş bin lira başlangıç fiyatlarıyla rakipsiz olan Radius olmak üzere dört modelde araç ile yarışıyor dedi.
Adaşen Otomotiv olarak e, Güney Kore'den ithal edilen SsangYong marka araçların e, Sakarya, Kocaeli ve Batı Karadeniz bölge bayiliğini yapıyoruz. Bu markayı tercih etmemizin asıl nedeni altmış yıllık bir geçmişi olması markanın ve doksan yılından beri de Mercedes teknolojisiyle üretilmesi. Şu anda da altı yıldır Türkiye'de e, distribütörlük yapılmakta ve biz de bu bölgenin bayiliğini yapıyoruz. dört tane modelle hizmet veriyoruz. E, yaklaşık yüz bin euro standardında olan e, piyasa muadili bir ürünü yüz bin T L'ye veriyoruz. Fiyat uygunluğu, e, can güvenliği konusunda çok iddialıyız. E, artı Rodius yedi koltuklu Rodius modelimiz şu anda çok e, yüksek beklentimiz olan bir araç. Bu da yaklaşık piyasada yüz yüz on bin euroya satılıyor. Bizde yüz bin T L civarında satılıyor. E, Korando ve Korando Sport diye dört tane modelle satışımız bulunmakta. Şu anda da Korando Sport aracımızda e, yirmi bin T L'ye on iki ay sıfır faiz kampanyamız var. E, Korando Sport aracımızı kısaca özetlersek, e, asfaltta binek otomobil konforunda, arazide ise e, mükemmel bir arazi aracı statüsünde.
E, detaylı bilgi ve test sürüşü için tüm halkımızı test sürüşüne davet ediyoruz. Evet, SsangYong araçlarına e, SsangYong Finans ile, yani kendi finans sistemimizle yetmiş iki aya kadar vadeyle sahip olabilirsiniz. Yani kısaca telefonla bile kredi bilgilerini alarak kredisini onaylatıp müşteriye adresinde e, imza ve adresinde test imkanı ve adresinde araç teslim hizmeti sunuyoruz.
Erenler Belediyesi'nin Yeni Mahalle ve Küpçüler Mahallesi'nde toplam altı yüz altmış altı dönüm alanda gerçekleştireceği kentsel dönüşüm projesi kapsamındaki saha çalışmalarına başladı. Sakarya'nın Erenler ilçesinde iki mahallenin dönüşümü için tespit çalışması başlatıldı. Erenler Belediyesi'nin Yeni Mahalle ve Küpçüler Mahallesi'nde toplam altı yüz altmış altı dönüm alanda gerçekleştireceği kentsel dönüşüm projesi kapsamındaki saha çalışmalarına başlandı. Mevcut durum tespiti çalışmaları kapsamında proje alanı içindeki yapılaşmaların olduğu kırk sekiz hektarlık bölümde yer alan tüm yapı ve ağaçlara ilişkin ölçümler, gayrimenkul değerleri, hak sahipliği tespiti ve zemin etüdü çalışmaları yapılacak. Belediye Başkanı Cavit Öztürk çalışmaların tamamlanmasıyla bölgede sağlıklı nesiller için sağlam mekanlar üretileceğini vurgulayarak şöyle konuştu. Sadece Erenler değil, tüm Sakarya'nın dinamitlerini harekete geçirecek, şehrin ekonomisine ve istihdamına büyük katkı sağlayacak bir proje gerçekleşecek. Kentsel dönüşüm projemizi bir bütün olarak ele alıyoruz. Kurumlar ve birimler arası disiplinli ve uyumlu çalışmalarımızı şeffaf, katılımcı, ortak akıl anlayışımız ile destekliyoruz dedi. Go-kart pistinde Kaşkol'un karting aracının aksına dolanması sonucu başı kopan Tuğba Erdoğan'ın ölümüyle ilgili davada şok bir iddia ortaya atıldı. Adapazarı ilçesinde yedi Şubat'ta bir alışveriş merkezinin otoparkında bulunan go-kart pistinde Kaşko'nun karting aracının aksına dolanması sonucu başı kopan Tuğba Erdoğan'ın ölümüyle ilgili pistin işletmecisi Y M ile kardeşi Ö M'nin yargılanmasına Sakarya birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Sanıkların avukatı Yüksel Genç mahkemede şok bir iddiayı ortaya attı. Genç kızın atkıdan dolayı değil, başka bir aracına arkadan çarpılması sonucu kafasının koptuğu, çevredeki kamera görüntülerinin yeniden incelenmesini talep etti. Davanın yanlış bir mecra üzerinden gittiğini savunan Genç, maktulün aracını kullanırken arkadan gelen başka bir aracın buna çarpması sonucu meydana geldi. Arkadan çarpanın tanık olarak dinlenmesi yanlış. Olayın görgü tanıkları araştırılmadı. Olayı gören birisi var. Çocuğuyla araç kullanan bu kişiye Sakarya halkı adına çağrıda bulunuyorum. Gelsin bize tanıklık yapsın. Olay yerini görün, birçok kamera, mobese kamerası olmasına rağmen savcılık delilleri toplamamıştır. Müvekkilimin bu şekilde yargılanması haksızlık, adalet yerini bulmayacaktır. Maktulün atkısı boynunun sıkılmasına sebep olmuştu. Bundan sonra arkadan çarpan araç da kafasının kopmasına sebep oldu. Bu vahim olay meydana geldi. Burada müvekkilim tüm önlemleri aldı. Sadece kask yoktur. Ancak ölümün başka bir ilgisi yok şeklinde konuştu. Dava olay yerindeki başka kamera kayıtlarının istenmesi sebebiyle yirmi üç Kasım tarihine ertelendi. Öte yandan taksirle ölüme neden olma suçlamasıyla yargılanan sanıkların üç yıldan altı yıla kadar hapsi isteniyor. on beş Ekim iki bin on üçte idrak edilecek olan Kurban Bayramı için cevabı en fazla merak edilen soru, kurban fiyatları ne kadar olacak? İşte o sorunun cevabı. İslam aleminin iki büyük dini bayramlarından biri olan Kurban Bayramı on beş Ekim Salı günü başlayacak ve Kurban Bayramı on sekiz Ekim Cuma günü sona erecek. on beş Ekim iki bin on üçte idrak edilecek olan Kurban Bayramı için cevabı en fazla merak edilen soru, kurban fiyatları ne kadar olacak? Kurbanlık fiyatları ile ilgili ilk bilgiler gelmeye başladı. Kurbanlık hayvan üreticileri ve besiciler, kurbanlık fiyatlarının geçen yılla aynı olacağı kurbanlık fiyatlarına zam gelmeyeceğinin altını çizdiler. Et fiyatlarının geçen yıla göre yüzde on artmasına rağmen canlı hayvan fiyatlarının yerinde saydığı yönünde yakınan et üreticileri, geçtiğimiz yıl canlı dananın kilosu on iki on dört lira aralığındaydı. Bu kurban bayramında da ithal hayvan getirilip getirilmemesi konusunda endişe yaşanıyor. İç pazarda çok fazla yetişkin hayvan var. İthalata ihtiyaç yok. İthalatın yapılması durumunda fiyatlar daha aşağı düşecek. O yüzden fiyatlar hususunun pazarların kurulduğunda belli olacak şeklinde konuştular. Elimizde kurbanlık fiyatlarının iki bin altı yüz ila altı bin beş yüz lira arasında olması bekleniyor. Sakaryaspor Türkiye Kupası'na erken havlu attı. Derince Belediyespor'a ikinci yarıda teslim olan Sakaryaspor iki sıfırlık mağlubiyetle kupaya ilk turda veda etti. Sakaryaspor Türkiye Kupası ilk tur maçında Derince Belediyespor'la karşılaştı. İsmet Paşa Stadında oynanan maçta Yeşil Siyahlar ekibine iki sıfır mağlup olarak kupaya veda etti. İlk yarıda oyunun hakimi olan Yeşil Siyahlar Özgür ve Yılmaz'la gole yaklaştı. Özgür'ün frikiği direkte patlarken ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıda ise vasat bir oyun ortaya koyan Sakaryaspor elli beş ve altmış birde Deniz'in gollerine engel olamadı. Ev sahibi takım kırk altıncı dakikada Erdem'in ayağından bir de penaltı atışından yararlanamadı. Lige süper bir başlangıç yapan Sakaryaspor aynı başarıyı kupada gösteremeyerek evine döndü. Sakaryaspor'da teknik direktör Erol Kolcu kupa maçında bazı oyuncuları dinlendirdi. Kolcu Berat Ali Genç, Hakan Çalışkan ve Hacı Ömer Doğru'yu on sekiz kişilik kadroya almazken Kadir Akyıldız, Ayhan Güneş ve Cihan Çimen ise karşılaşmaya yedek kulübesinde başladı. Bu oyuncuların yanı sıra sakat olan Muammer ile Selçuk, kaleciler Ahmet Çekiç ve Özal Keklik kadroya alınmadı.
Sakarya Bayan Futbol Takımı sezon öncesi Onursal Başkan Osman Halil, teknik heyet ve futbolculara Karasu Yeni Mahalle'de yemek verdi. Futbolcular moral depolayarak doyasıya kemençe eşliğinde eğlendiler. Sakarya Bayan Futbol Takımı sezon öncesi Onursal Başkan Osman Halil, teknik heyet ve futbolculara Karasu Yeni Mahalle'de yemek verdi. Futbolcular moral depolayarak doyasıya kemençe eşliğinde eğlendiler. İkinci ligde oynayan Sakarya Bayan Futbol Takımı sezon öncesi Sakarya Karasu ilçesi Yeni Mahalle'de takım kaptanı Özlem Aktaş kemençe çalarak arkadaşlarını bol bol oynattı ve sonra da kendisi horon oynadı. Futbol takımı yöneticileriyle birlikte horon oynayan bayan futbol takımı oyuncuları sezon öncesi büyük moral depoladılar.
Başkan da bizim hemşerimiz. Başkan bizden rica etti. Bu sene e, tüm masrafları Osman Ali kardeşimiz sen üstlenmişsin dediler. Biz de olur dedik. Yok, bu sene kızlarımız başarılı olursa elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Sakaryaspor'a da büyük destekler vermiştir. Aynı desteğin daha fazlasını kızlarımıza vermekten hiç geri kalmayacaktır.
Peki başkanım, başarı olarak şey, hedefiniz ne?
Başarı olarak şampiyonluk.
Ha, şampiyonluk hedefler. Sadece Türkiye şampiyonluğu diyoruz.
Yani biz hedefi koyduk mu parasal hiçbir sıkıntımız yok.
Tamam.
Allah'ın izniyle sonuca gideceklerinden inanıyorum kızlarımızın.
Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.